Peki vatandaşların emlakçılara güven noktasında bir sıkıntısı var mı? Neler söylemek istersiniz bu konuda?
Evet, aslında var. Ee, geçmiş yıllarda çok daha e, fazlaydı bu. Fakat beş Haziran iki bin on sekiz tarihinde resmi gazetede taşınmaz ticareti yönetmeliği yayımlandı. Bu taşınmaz ticareti yönetmeliğinde gayrimenkul işletmelerinin faaliyetlerinde, işlerinde, sorumluluklarında ciddi yaptırımlar geldi. Ben bugün bir emlak ofisi açmak istersem, eğer üniversite mezunuysam önce altı ay bir işletmede sigortalı çalışmak zorundayım. Üniversite mezunu değilsem bir yıl bir işletmede sigortalı olarak çalışmak zorundayım. Daha sonra mesleki yeterlilik belgelerini ve kurslarını bitirmek zorundayım. Vergi levhamı, meslek odası kaydımı, mesleki bitirme kursu belgelerimi alıp bunları bakanlığa e, yüklüyoruz. Bakanlık bize bu işi yapabilirsin diye yetki belgesi veriyor. Tabii bu evraklarımızla birlikte adli sicil kaydımızda eğer bir problem varsa bakanlık bize iş yeri gene açtırmıyor. Bir de e, hazır bu konuya gelmişken ben gayrimenkul firmalarıyla, emlak işletmeleriyle ticaret yapacak e, vatandaşlarımıza şunu öneririm. T T B S, Taşınmaz Ticareti Bilgi Sistemi, Ticaret Bakanlığı'nda Türkiye'de gerek tacir olsun, gerek esnaf olsun bütün herkesi sorgulayabiliyor. Yani siz bize geldiniz, dediniz ki işte yetki belgeniz var mı? Evet var. Her, her ilin plaka koduyla başla. Mesela Kocaeli'nde kırk bir sıfır sıfır bir'den başla. İşte İstanbul'da otuz dört'le başla. İzmir'de otuz beş'le başla. İnternet ortamında sorgulayabilirsiniz bizim yetki belgemizi. Adresimiz, firma ismimiz, belgeyi hangi tarihte almışız, belgemiz geçerli mi değil mi? Bunu sorgulayabilirler. Yani ben size ne kadar kendim anlatırsam anlatayım. Siz benden yetki belgemi talep edin. Bu yetki belge numaramla beni sorgulayın Ticaret Bakanlığı'ndan. Aktif miyim değil miyim? Eğer aktif değilsem zaten bize bildirmeler yeterli. Biz ilgili bakanlıklara, ilgili kurumlara şikayet yapıyoruz ve hemen e, o işletmeyle ilgili işlem yapılıyor. Ve şunu da söyleyeyim, yanıltıcı bilgi vermek, e, ayıplı mal satmak ya da müşterilerin, insanların kaporaları ilgili işte kapora yakmak gibi iki bin yirmi üç yılında üç yüz bin T L'ye kadar ceza işlemler var emlak işletmeleriyle ilgili. Ben bu konuda lütfen bütün vatandaşlarımızı uyarıyorum. Yetki belgesi olmayan işletmelerle çalışmasınlar ve bunları lütfen ihbar etsinler bizlere.
Peki emlakçıların aldığı komisyonla ilgili bir sınırlama var mı?
Evet var. Ee, Bakanlığın resmi tarifesi var. Gerek arsa, gerek daire, gerek iş yeri, fabrika, depo, yani bütün gayrimenkullerde satılıklarda alan kişiden yüzde iki artı K D V, satan kişiden yüzde iki artı K D V, toplamda yüzde dört artı K D V'ye geçemiyoruz biz. Eğer sözleşmede yüzde dördün üstünde bir rakam talep edersek veya böyle bir rakamı alırsak bu da usulsüzlük oluyor. Bunun da cezası mevcut. Kiralama hizmetlerinde de bir kira karşılığı artı K D V. Bizim bakanlığımızın resmi fiyat tarifesi bu.